Herkese tekrar merhaba. Part ikide sizinleyim. Bakın, ben bu bostan bana çekilişle çıktığında Kadıköy Belediyesi'nin verdiği fideleri ektim. Bakın fidelerim burada. Bakın bu kısımda tohum için ayırmıştım. Elimde olan tohumları. Burada yedi sıra var aslında. Bakın şöyle göstereyim. yedi sıranın yedisinde de farklı üreticilerden, güvendiğim insanlardan. Onları yermek için demiyorum ama e, almıştım tohum, ektim. Şimdi göstereceğim sırayla sıra bir, sıra iki, sıra üç şeklinde bu bölüm çimlendi. dört, beş, altı. Bakın çok az bir çimlenme var. yedi, sekizin üzerine bunları ektim çünkü hiçbir şey çıkmadı. Bakın sekiz, sekizde hiçbir şey yok. En ufak bir şey, hareket bile yok. Yani burada gördüğünüz tohumların yani dört tanesi dörtte dört, kalan dört lokal olarak birkaç yerde var, geri kalan yerlerde yok. Bu da ne demek oluyor? Yani güvendiğiniz üreticiden de alsanız tohum çimlenmeyebilir, bir ürün yetiştiremeyebilirsiniz. Gıdanın çok önemli olduğu bir dönemde tohumdan yetiştirmeye çalışmamızın amacı bunlardan tohum almaktır tabii ki. Tohum alamadığınızda, gelecek dönem tohumunuz olmadığında ne olacağını siz düşünün. Burası diyelim ki benim tarlam. Diyelim ki ben gıda yetiştiriyorum. Ve ektiğim üç mahsulden üçü verimli, dördüncüsü yarı verimli. beş, altı, yedi ve sekizden hiç verim alamadığımı düşünün. yüzde elli. Yani bu yüzde elli ortalamayla Türkiye'nin gıdası yetişemez. Türkiye'nin karnı doyamaz. Hep bir şeylere mecbur, hep bir şeylere muhtaç oluruz diyerek sözümü bitiriyorum. Bugünkü bostan gezimize derin konularla başladık. Sizi gelecek sezona bu sözlerle hazırlamak istedim. Bir bostanınız olmayabilir, bir karış toprağınız olabilir. Bir karış toprağınızı dahi kendi tohumunuzu yetiştirin. Gelecek sene o tohumu alın. Doğru şekilde saklayın ve doğru tohumu alın. Doğru zamanda ürünlerinizi ekin. Yetiştireceğiniz her ne olursa olsun, çiçeği olsun, sebzesi olsun, e, yeşilliği olsun. Doğru tohumla devam ederseniz yolunuza Böyle olur. Böyle olur. Bakın bolluk fışkırıyor. Ama doğru tohumla, yanlış tohumla çıkarsanız yola böyle olur. Aynı anda ekildi hepsi. Kısmi kısmi böyle olur. Kendi gıdamı yetiştireyim derken kendi tarlanızda, bağınızda, bahçenizde zaten iklim koşulları ortada. Helak olursunuz. Helak olan kavimler gibi olursunuz. Bakın burada o kadar çok bostan var ki. Acaba hangi biri bunu düşünmüştür ya da düşünecektir? Herkesin tohumu olması, herkesin doğru gıda, adil gıdaya ulaşması için bir vizyon gerekiyor. Herkes bu konu üzerinde kendini kurtaracak kadar bir yola girsin. Bugünlük bu kadar. Kusura bakmayın. Biraz sert oldu ama gerçek düşüncelerim bunlar benim. Ben söylemek istediklerimi her zaman söylemişimdir, korkmamışımdır. Bu bayrak dalgalandıkça, bu topraklar var oldukça hep bereket olacaktır. İnancınızı da yitirmeyin. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.